Ben buradayım, yani buradayım ve bu soy isimle varım. Yani evli olduğumuzu kanıtlamak için evlilik cüzdanımızı gösterdim. Ama kadın beni yok sayıyor. Böyle bir şey olamaz. Bir yaşıma daha girdim gerçekten. Oradaki polisler zaten ülkeye girişe izin vermezlerdi. Fabio ise sinirlendi. Böyle bir şey olamaz. Selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalın izleyicilerinin dinlemeyi çok sevdiği, böyle İtalya'da başıma gelen bir olaylar serisi var. Ben size zaten ara ara anlatıyordum dinlemeyi seviyorsunuz diye. Ama bundan sonra bunları böyle bir konsept videoya dönüştürmek istedim. Konseptimizin adı da Bir Yaşıma Daha Girdim. Burada yaşadığım birkaç olay var ki gerçekten böyle şaşırıp, üzülüp ya da sinirlenip şey diyorum. Aa öyle miymiş, bir yaşıma daha girdim dediğim olaylar var. O yüzden de bu seride size bunları anlatmayı planlıyorum. Bugün birincisiyle başlayacağım ama başlamadan önce abone olmayan da çok kişi izlediği için şöyle bir abone olmayanlara kısa bir özet geçmek isterim. Ben eşimle Ankara'da nikah yaptım, sonrasında İtalya'ya taşındım. Hikayenin devamı bununla ilgili olduğu için başta söylemek istedim. Eğer işte nasıl tanıştığımızı, ilk buluşmamızı falan merak ediyorsanız şuradan önerilen videoya ya da en sona sizin için bırakacağım videoya gidebilirsiniz. Şimdi ben hemen hikayemize başlayayım. Öncelikle nikahımızı Ankara'da Türkiye Cumhuriyeti hukukuna göre yaptık. Sonrasında İtalya'ya taşındık. Tabii biz bu aşamaya gelene kadar bir sürü böyle evrak işlemi, inanamazsınız yani sıkıcı ve yorucu. Buraya geldiğimde şey diye düşündüm. Oh be tamam bitti, rahatız artık diye düşündüm. Yani ben öyle zannediyormuşum açıkçası. Neyse, son birkaç tane işlem var taşındıktan sonra yapmanız gereken, işte ikametgah değişikliği gibi ve sonrasında da polis merkezine gitmemiz gerekiyordu. Bunların da böyle belirli bir süreleri var. Hani birkaç günle sınırlamışlardı. Şu an tam hatırlamıyorum kaç günle sınırlandırmışlardı ama ben geldikten sonra ikinci gün hemen bunları yapmaya aslında koyuldum. Bunlardan ilki ikametgah değişikliğiydi. Belediyeye gitmeniz gerekiyordu ve çok basit bir işlemdi. Çünkü zaten evlenmişsiniz. Yani size oturma izni verecekler zaten ama ikametgah değiştirip işte ben bu adreste yaşıyorum diye polis merkezine gitmeniz gerekiyor. Basit bir işlem. Yani öyle olması gerekiyordu. Neyse biz randevumuzu aldık. Gittik. Bu arada belediyedeki bizimle ilgilenecek olan memuru da Fabio'nun annesi falan tanıyor. Bayağı iyi araları da. Hani biz şey diye düşünüyoruz. Zaten biliyor benim Türk olduğumu, evlendiğimizi, o hukuka göre evlendiğimizi. Hani çok bir problem çıkmayacaktır. Belki araştırmıştır ne yapması gerekiyor falan diye düşünerek gittik. Ben bu arada giderken benden istenen evrakların dışında başka evraklar da yanıma aldım. Hani ne olur ne olmaz, çok garanticiyim. Evlilik cüzdanımızı falan da böyle yanıma almıştım. Gittikten sonra orada işte biraz nasılsın, hoş geldin falan filan. Arkasından işte dedi ki hadi evraklarını almaya başlayalım, işlemine başlatalım.
Ben benden istenen evrakları verdim. Masasına geçti, inceliyor falan. Birkaç yere telefon ediyor. Biz hani her şey yolunda zannediyoruz. Telefon falan açıyor ama biz çok duymuyoruz. Bir problem var mı yok mu emin değiliz. Ama biraz uzun sürdü. Dedim Fabio herhalde dedim bir sıkıntı olabilir. Yok ya dedi, ne sıkıntısı olacak. Sonra memur bize geldi, dedi ki ya dedi bu sizin dedi soy isminiz. Burada dedi kabul edilebilir bir soy isim değil. Kabul edilebilir bir soy isim değil. Türk vatandaşısınız değil mi dedi. Evet. Ama dedi soy isminiz İtalyanca. Evet dedim, çünkü dedim evlilik yaptık. Ama dedi bu bu şekilde kabul edilmiyor burada. Neden kabul edilmiyor? Bana dedi ki İtalya'da soy isim değişikliği olmuyor nikah sonrasında. Ben orada bir yaşıma daha girdim gerçekten. Çünkü bugüne kadar hani hep Türkiye'de bulunmuşuz, Türkiye'de yaşamışız. Başka izlediğimiz filmler, diziler falan olsun yabancı olarak hep İngilizce ve orada da hep hani görmüşüz Bay Bayan Smith'leri falan, onlardaki soy isim değişikliğini. Hiç aklıma gelmiyor ki böyle bir sıkıntı çıkabilsin. Dedim yani tamam öyle olabilir ama biz evlendikten sonra bizim soy ismimiz değişiyor. Tabii benim İtalyancam da çok yeterli olmadığı için Fabio daha çok açıklıyor. İşte biz e, nikahımızı Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre gerçekleştirdik. Bu anayasaya göre bu şekilde soy isim değişikliği oluyor. İpek de soy isim değiştirdi bu yüzden falan diye açıklıyor. Kadın diyor ki hayır ben kabul edemem. Öyle olunca ben direkt eski pasaportumu falan çıkarttım. Çünkü hani anlattığımız şey kadına böyle inandırıcı da gelmedi. Daha önce öyle bir şey görmemiş ki. Dedim yani şu ben eski pasaportu falan gösterirsem belki hani oradan inanır. Eski pasaportumda eski soy ismimi, yani bir önceki soy ismimi görebiliyor. Ve yeni pasaportumda da şu anki soy ismimi görebiliyor. Yine de diyor ki ya diyor böyle bir şey olamaz. Sonra benim aklıma evlilik cüzdanımız geldi. Yani evli olduğumuzu kanıtlamak için evlilik cüzdanımızı gösterdim. Açtım, dedim ki bakın burada yazıyor önceki soy isim, şimdiki soy isim. Demek ki dedim evlilikten sonra değişen bir şey, durum var ve bu benim ülkemde çok aşırı derecede normal. Hayır diyor ben kabul edemem. Yani ben orada şöyle oldum kabul edemem deyince. Şimdi bizim bir işlemler yapmamız gerekiyor ve bunların süresi var. Ve yani ısrarla yapmıyor karşıdaki. İşlemi yapacak olan kişi sıkıntı çıkartıyor. Ben böyle bir panikledim. Dedim olmayacak mı, ne olacak, yapacak mı, yapmayacak mı? Fabio ise sinirlendi. Panik değil, onunkisi sinir. Çünkü şey hani onun durumu nasıl olsa yapacak, yapmak zorunda. Ama işi yokuşa sürüyor diyor. O ona sinirleniyor. Ben de diyorum ya ne demek yapmak zorunda? Ya yapmazsa ne olacak falan diyorum. O yapmazsa başkası yapar falan diyor. Bunun diyor onunla ne alakası var falan diyor yani. Sonuçta diyor bu onun işi değil. Bunu sorgulamak onun işi değil. Sonra işte tekrar memur bize geldi. Fabio şey dedi, bakın dedi biz bu ülkeye giriş yaptık. Bu pasaportla giriş yaptık. Yani benim eşim benim soy ismimle giriş yaptı ve hiçbir şekilde pasaport kontrolde sıkıntı çıkmadı. Eğer bir problem olsaydı oradaki polisler zaten ülkeye girişe izin vermezlerdi. Kadın hala diyor ki yok ben bu şekilde diyor kabul edemem. Bu şekilde bu soy isimle işlem yapamam.
Böyle bir şey olamaz. Ben tabii orada böyle bir sinirlenmeler, ondan sonra böyle bir paniklenmeler falan. Fabio bana dedi tamam anladık, hani bu yapmayacak bu işi. Bu arada belediye başkanı da tanıdık. Fabio aramak istiyor ama orada da aramak istemedi. Dedi ki tamam yani bugün bu iş hallolmayacak belli oldu. Eve geldik. Ben böyle kendimi nasıl e, moralmen düşük hissediyorum size anlatamam. Çünkü şöyle bir durum var. Ben buradayım yani buradayım ve bu soy isimle varım, hani anlatabiliyor muyum? Var olma durumum var benim ama kadın beni yok sayıyor. Böyle bir şey olamaz. Ben böyle nasıl diyeyim, bir moralim bozuldu. Nasıl ya, nasıl beni kabul etmez <laughs> falan filan diye. Fabio da bana şey diyor ya sen niye sinirleniyorsun ki, sakin ol, halledilecek bir şey bu falan. Ben bir de bu arada şeyden dolayı da paniğim. Hani ya süresinde yetiştiremezsek. Çünkü biz zaten polis merkezinden de bir randevu almışız. O randevuya da yetişmemiz gerekiyor. Bir de dediğim gibi bunları zamanında yetiştirmezseniz cezaları da olabiliyor. Yani sanki ben kaçak girmişim gibi falan olacak ülkeye. Ben orada bayağı bir sinirliyim. Annemleri falan arıyorum, işte konuşuyoruz. Annem de diyor nasıl öyle olur, nasıl böyle olur. Biz hiç anlamadık yani kadının ne yapmak istediğini. Ona göre garip bir durum olabilir ama sonuçta bu da bir yabancı evliliği. Yani senin de bilmediğin şeyler olabilir değil mi? Kabullen ve geçsene sen. Bu senin işin değil yani. Sonra Fabio belediye başkanını aradı. İşte bu şekilde oldu dedi. Ee, bir türlü işlemimizi yapmadı ısrarla. Eşimin soy ismini kabul etmedi ısrarla. Ee, bizi hiçbir şekilde işlem yapmadan gönderdi dedi. Direkt belediye başkanı şey dedi. Yarın işte ben dedi siz gidiyorsunuz şu saatte. Yarın ben dedi şu kişiyle görüşmenizi istiyorum. Tamam dedik. Ertesi gün gittiğimizde bu arada ofiste iki kişiler. Ee, ilk gün ilgilenen kişi değil, bizimle diğeri ilgileniyor şu anda. O da görüyor. Yani bizim ilk işimizi yapmayan memur şu an böyle işimizin yapıldığını takır takır izliyor aslında. İşte geldik, hoş geldiniz, nasılsınız falan. Dün böyle bir tatsızlık olmuş. Ben bugün işinizi halledeceğim dedi. İşte biz tabii falan dedik. Ben evraklarımı falan böyle fazlasıyla uzatıyorum. Hayır hayır hiç gerek yok falan dedi. Biz görüştük, konuştuk falan dedi. Hani hiçbir sıkıntı yok. Dedim tamam yani bir önceki gün bütün her şeyi masaya dökmüşüm. O gün benden neredeyse hiçbir şey istemiyor. Birkaç yere imza atmam falan istendi. Ondan sonra işte o sırada diğer memur, bir önceki gün işimizi yapmayan memur bize böyle ters ters bakıyor. Merhaba bile demedi. Bu arada dediğim gibi tanıdık da aslında ama hiçbir şekilde merhaba demiyor. Çok böyle nasıl diyeyim bize sinirlenmiş. Hani bir de şunu da anlayabiliyorum. Muhtemelen Fabio aradıktan sonra belediye başkanıyla aralarında onların bir telefon görüşmesi oldu ve orada belki diyalog biraz çirkinleşmiş olabilir. Ama sonuçta şöyle düşünüyorum, yani biz şikayet etmiş olmak için aramadık. Sonuçta bir işlem var. Yapman gerekiyor. Yapmak zorundasın. Nasıl yapmazsın yani? Yapmalısın yani bunu. Sen neden işi yokuşa sürüyorsun? Neyse sonrasında bizim işlemimiz o gün orada halloldu. Ben bir oh çektim. Ama şöyle bir durum size anlatamam. Yani bir yerde varsınız ama varlığınız kabul edilmiyor. Öyle bir durumdu benim yaşadığım, hissettiğim açıkçası. Ve beni çok sinirlendirmişti. Bunun ötesinde bu sinirle birlikte ben tabii o anda hiç aklıma gelmeyen bir şey olaylar bittikten, durulduktan sonra geldi.
Aa dedim Fabio arabada. Bütün işlemler hallolmuş, ben rahatlamışım ya. Ay dedim, senin annenin o zaman soy ismi sizin aynı değil dedim. Yo değil dedi. Beni aldı orada bir kahkaha. Bana nasıl garip geliyor ama. Şimdi düşünsenize mesela benim annem, hepimiz aynı evdeyiz. Babamın eşi ama soy ismi başka. Şimdi bizde hani şöyle olur ya, soy isminden dolayı şey dersin. Aa şunun eşi misin? Aa şunun gelini misin? Hani öyle olur ya. Burada öyle bir şey yok yani. Çünkü soy ismi hep aynı olduğu için hiç değişmiyor evlendikten sonra da. Bana böyle bir garip geldi. Bir de orada bir sinir boşalması yaşadım herhalde. O da bayağı bir kahkaha attım. Fabio da bana garip garip bakıyor. Neye gülüyor bu <laughs> falan diye. Ama gerçekten benim için o anda sinir boşalmasıydı herhalde o gülme. Bilmiyorum. Bir krize girdim ama orada. Sonrasında şöyle bir düşününce o da mantıklı geldi. Mesela diyelim ki e, siz bir isim ve soy isimle doğuyorsunuz. Evleniyorsunuz. Sırf evlendiniz diye başka bir insan olmuyorsunuz aslında. Aynı kişisiniz ama soy isminiz değişiyor. Yani bizim ülkemizde öyle oluyor. İki soy isim de alabiliyorsunuz. Buradaysa e, soy isminiz şu şekilde evlendikten sonra yani hep aynı kaldığı için hep aynı kişisiniz. Aslında sanki kişiliğinize saygı varmış gibi oluyor. Yani aradaki farkı tam olarak size bilmiyorum. Yanlış aktarmak da istemiyorum. Ben açıkçası ilk soy ismimi de şimdiki soy ismimi de çok severek, saygı duyarak kullanıyorum. Ama onların tarafından baktığınızda, yani İtalyanların tarafından baktığınızda aslında doğru, sen aynı kişisin, neden evlenince soy ismin değişsin? Öyle de düşünüyor olabilirler. Yani bence ikisi de mantıklı diye düşünüyorum. Ee, bir kitapta okumuştum, böyle şey diyordu. Şu an ne kitabı hatırlıyorum, ne yazarı hatırlıyorum. Var ya ben de bu balık hafıza işte. Şöyle bir şey vardı hani aslında yani evlilik aşk bir kızın kendi soy ismini bırakıp o kişinin soy ismini almasıdır yani. Gerçekten gerçek aşk o. Çünkü o güne kadar yaşadığınız evden, o güne kadar e, sahip olduğunuz soy isminden vazgeçip o kişinin soy ismini alıyorsunuz. Gerçekten çok doğru bir söz. Bu benim çok hoşuma gitmişti. E, ama tabii ki öyle de yapmayanlar var. İki soy isim de alanlar var. Ben açıkçası ikisi çok yan yana çok uzun oluyordu. O yüzden <laughs> bir tane tercih ettim. Bu şekilde yani beni bir yaşıma daha girdiren olay bu. Daha bunun gibi birçok olay var. Anlata anlata bakalım ben kaç yaşına gireceğim. Yaşlanacağız, bu videoların böyle sonu gelmeyecek gibi duruyor bu serinin. Artık bakacağız yani, birlikte yaşlanırız diye düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız aşırı mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.